Yalnızca sen bedel ödediğini sanıyorsun değil mi? Yazık. Sen bizim gibiler hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Benim hakkımda da. Hayatımın en dolu günlerini ben seninle yaşadım. Senin oldum. Senin olarak kalıp kalmadığımı da bilemezsin. Senin gerçeklerinle benimkiler bir değildi ama ben sana yalan söylemedim.
5 yaşındır ağladın abi, bu değil mi?
Ben 5 yıldır aynı kabusu uyuyorum. Beni bu kabustan sen uyandır isterdim. Odamın baktığı bahçeyi bir görsen böyle muhteşem bir koruya açılıyor. Sessiz, <laughs> sakin. Hem belki bir gün beni özlediğinde ziyaretime gelirsin. Ha?
Sonra baban da beni vursun.
Ama benim odam arka tarafa bakıyor. Seni hiç kimse görmez ki.
Sen ciddi misin?
Sen cesaretli misin?
Hayır. Yani bu konuda değilim.
Böyle büyük işte suratlar. Bunları fotoğraftan mı yapacaksın? Evet tabii, önce fotoğraflarını çekelim.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Kemal Bey, ne hoş sürpriz.
Ben de geçerken sizi gördüm. Her şey yolunda mı diye bir uğrayayım dedim.
Yolunda ön çalışmaları tamamlamak üzereyiz.
Güzel.
Benim ufak bir işim var. Onu halledeyim ben.
Nihan Hanım. Hazır sizi yakalamışken şu proje hakkında biraz konuşsak diyordum.
Yasemin benim ortağım. Ona istediğiniz soruları sorabilirsiniz Kemal Bey.
Tabii memnuniyetle.
Yasemin, bana telefonunu verir misin? Benimkinin şarjı bitti de.
Nihan Hanım.
Kemal Bey, acelem var. Üzgünüm.
Bundan mı başlayalım? Bundan başlayalım.
Aferin sana. Ne kadar hızlısın sen öyle. Yeşilleri de buraya tak. Aferin ama ters oldu. Aferin. Efendim?
Leyla, benim Nihan. Yardımına ihtiyacım var.
Çocuklar oyun odasında. Böyle buyurun.
Al bunu da.
Kemal? Kemal Bey'i de mi siz çağırdınız?
O sizi çağırdı desek daha doğru olur.
Benimle baş başa kalmak istemiyor muydun? Benim de sana soracaklarım var. Bizi burada kimse bulamaz.
Kemal abi, Kemal abi gitme, oyun oynayalım.
Tamam, tamam, hemen geliyorum. Çocuklar uyusun, ondan sonra konuşalım. Olur mu?
Peri ilk başta bu işe çok şaşırmış. Fakat yine de sevinçliymiş. Çünkü güllerinin en güzeli solmamış. İyi yürekli peri her gün onu evinin penceresinden seyrediyor, onu özenle suluyor, ona güzel sözler söylüyormuş. Gel zaman git zaman peri bu işten sıkılmaya başlamış. Sarı gül hiç solmuyormuş. Fakat bu periye artık mutluluk vermemeye başlamış. Çünkü peri sarı güle dair bütün umudunu kaybetmiş. Tamam Serap Hanım, detayları sonra konuşuruz.
Peki, olur.
Leyla söyledi mi seninle konuşmak istediğimi?
Ben de seninle konuşmak istiyordum.
Tamam. O zaman sen başla.
Belki söyleyeceklerimiz aynı şeylerdir.
Kemal ben seni uyarmak istedim. Ama bunu nasıl yapacağımı bilemedim. Emir'in bizi bildiğini de öğrenince korktum. Her yerde kulağı var. Belki de benim telefonlarımı bile dinletiyor olabilir.
Her şey beklenir o heriften.
Evet. Evet. İşte ben de tam bunu diyorum. Kemal, Zeynep'e dikkat et. Emir seni yaralamak için Zeynep'i kullanabilir. En önemlisi kendine dikkat et, ne olur.
Bunu biliyorum zaten. Ailemden hiç kimseye zarar veremez. Ne ondan ne de başka hiç kimseden korkmuyorum. Hele bir aileme elini uzatmaya kalksın. İşte o zaman ona yapacağımı biliyorum.
Gerekirse ailem için ölürüm. Anladın mı? Ölürüm.
Kemal yapma. Uğraşma Emir'le lütfen. Benim yüzümden sana zarar verecek.
Sana olan aşkı yüzünden mi bunu diyorsun? Nihan. Emir seni bir şeye mi zorluyor?
Anlamadım.
Yani bana söylemediğin, söyleyemediğin bir şey mi var?
Diyelim ki var. Ne olacak, ne yapacaksın?
Var mı?
Kemal bu... Yani Emir'le evliliğim...
Evet.
Emir'le evlenmek zorundaydım ben.
Neden? Neden Nihan? Neden sevmediğin bir insanla evlendin?
Sevmediğimi nereden anladın?
Bakışlarından. Söylesene. Benim bilmediğim bir şey var mı?
Benim hedefimi bu gözler belirleyecek. Aşkla baktığın düşmanımdır. Acımam. Önce ailesini alırım elinden, süründürürüm. Onu sona bırakırım. Biliyorsun değil mi yaparım?
Ne değişecek ki? Hiçbir şey Emir'le evli olduğum gerçeğini değiştiremez sonuçta.
Mutsuz musun?
Mutlu olma ihtimallerimi kendim yaratıyorum. Emir'den böyle bir şey beklemiyorum.
Nihan, evliliğinden bir zorunluluk gibi bahsettiğinin farkında mısın?
Evet. Emir'le evlenmek zorundaydım. Başka çarem yoktu. Emir'den başka biriyle olmazdı, olamazdı.
Yine size biçilmiş rollere geliyoruz. Davul bile dengi dengine falan.
Kemal, bu bir denklik meselesi değil. Ama eğer böyle söylemek senin içini rahatlatacaksa söyle. Ama öyle değil. Ne olur Emir'den uzak dur. Benden uzak dur.
Bu benim özelim diyorsun yani. Ne de olsa kocam diyorsun.
Hayır. Hayır, ben öyle bir şey söylemiyorum. Sadece bana böyle sorular sorma diyorum Kemal. Emir'den ne olur koru kendini. Lütfen. O evden de taşın. Emir senin tahmin edemeyeceğin kadar tehlikeli biri. Bak sonra yazık olur, ne olur.
Ne olur? Yazık mı olur? Sen sadece bana acıdığın için mi gelip beni gördün? Yazık çocuğa. Kocam bunun canını okur dediğin için mi? Bak bakayım. Oradan bakınca hala güçsüz mü görünüyorum? O evden de taşınmış. Sen hala kendi huzurunu düşünüyorsun. Başka hiçbir şey değil.
Kemal.
Bırak ya.
Kemal.
Aptalım ben, aptal. Gelip burada bir de seninle konuşuyorum.
Kemal.
Gidiyor musunuz Kemal Bey?
Ah, teşekkürler Serap Hanım. Yarın telefonlaşırız.
Asıl ben çok teşekkür ederim. Çocukları çok mutlu ettiniz.
Sağ olun.
Siz de mi gidiyorsunuz Nihan Hanım? Bıraktırayım sizi.
Yok, siz hiç zahmet etmeyin. Biz zaten Kemal Bey'le aynı yere gidiyoruz. O beni bırakır. Bu arada çok sağ olun her şey için. Ben çocuklar için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Mutlaka bir günümü çocuklara ayıracağım. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
İn arabadan.
İnmeyeceğim.
İn diyorum.
İnmeyeceğim. İnmeyeceğim. Ben sadece seni düşünüyorum. Senin huzurunu düşünüyorum. Emir sana kafayı taktı.
Emir, emir, emir yeter ya. Yeter, ne emirmiş ya? Allah Allah, bana neyi anlatmaya çalışıyorsun sen? Ben sana sordum. Aldım cevabımı. Bitti. Tamam mı? Bitti.
Aldım cevabımı, aldım cevabımı. Dinlemiyorsun ki. Sürekli kestirip atıyorsun.
Daha neyi dinleyeceğim onu anlamıyorum.
Çünkü beni anlamak sana zor geliyor. İşine gelen yerden devam ediyorsun.
İşime gelen yerden mi?
Evet, işine gelen yerden. Senin için endişeleniyorum diyorum.
Endişelenme. İstemiyorum. Endişelenme.
İyi, tamam. Anladın ama değil mi beni?
Anladım seni. Anladım. Anladım.
Bir tutam hayal, bir tutam mavi, ömrümden sazımı ver sözünü, senin olsun yar mavi gökyüzü. Sevdalardayım, sevdalardayım, bir tutam mavi, sevdalardayım, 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 bir tutam mavi, sevdalardayım.
Yanlış geldik değil mi?
Galiba yanlış geldik.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Geri döneceğiz. Aha. Bir bu eksikti. Tam sırası yani, tam sırası. Nasıl ya? Nasıl girdim ben buraya ya?
Kemal, istersen sen it, ben de direksiyona geçeyim.
Ne yapayım? İteyim mi? Bunu.
Çözüm üretmeye çalışıyorum burada.
Burada araba kalmış çözüm üretmeye çalışıyorum diyor ya. Bunu nasıl iteceğiz? Bu çıkar mı?
Bana sinirlendin. Bana sinirlendin, yola bakmadın.
Ya sinirlenirim tabii. Çünkü sana konuşma diyorum. Tamam diyorum. Hala devam ediyorsun.
Laftan anlamıyorsun ki.
Bak bak devam ediyor. Ya beynimin etini yedin ya. Dır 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 dır. Susmuyorsun ki. Susmuyorsun.
Ağzın var, dilin var değil mi?
Çünkü inatçısın. Anladın mı? İnatçı.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ne yapacağız. Bilmiyorum. Mesut'u arayayım da. Gelsin bizi alsın. Ah, çekmiyor. Çekmiyor. Seninki?
Bakayım.
Çekmiyor.
Çekmiyor. Ah çok güzel. Bu iyi oldu işte. O zaman yapacak bir şey yok. Yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz mi? Nereye?
Yürüyeceğiz tabii. Bilmiyorum. İleride köy möy bir şey vardır herhalde.
Yürünür mü ki?
<laughs> Yürünür tabii. Hadi.
Çok mu yürüyeceğiz?
Ne yapalım? Ay ne yapalım? Ya da gel şey yapalım. Sen geç arabaya otur. Camlarını falan kapat. Artık böyle kurtla tilkiyle falan takılırsın burada.
Ha oldu. Beni burada yalnız mı bırakacaksın Kemal?
Ben de onu diyorum zaten. Yani yalnız bırakamayacağıma göre. Hadi yürü. Belki ileride telefon falan çeker.
Evet haklısın. Çünkü burada çukurda kalıyoruz değil mi?
Tabii burası çukurda olduğu için. Ah ah.
Pardon.